Yetişkinlikte yaşanan cinsel istismar ve taciz travmalarının kökeninin çoğu zaman çocukluk döneminde yeterli mahremiyet eğitiminin verilmemiş olmasına dayandığını biliyor muydunuz? Mahremiyet eğitimi çocuğa bedeninin ona ait olduğunu, dokunmaya ve iletişime evet ya da hayır deme hakkı olduğunu öğretir. Bu eğitim verilmediğinde bedenselsınırlar netleşmez ve hayır demek zorlaşabilir, güvenli olmayan durumları ayırt etme becerisi eksik kalabilir. Çocuklukta mahremiyet ve sınırları öğrenmek kendini koruyabilme kapasitesini güçlendirir, travma yaşanma ihtimalini düşürür ve eğer travma yaşanırsa iyileşme sürecinde temel bir güven duygusu sağlar. Çocuklarla bu konuyu konuşmak zor gelebilir ama bir uzman desteğiyle, ebeveynlerin de dahil olduğu bir mahremiyet eğitimiyle doğru bilgi aktarımı mümkün. üç yaştan ortaokul dönemindeki çocuklara kadar hazırladığımız mahremiyet eğitimine davetlisiniz.